Sen de git hayatın boyunca bu davayla uğraş. Git o Dilşah manyağıyla uğraş. Vermeyelim anasınızı. Neden oğlum neden? Ya kurban oldum. Selim bana bakar mısın? Allah'ını seversen. Bak yalvarıyorum sana. Ne güzel ofisimizi açmışız. İşler gelecek. Mis gibi rahat yüzü göreceğiz. Neden oğlum ya? Sen kendini feda ediyorsun ya. Kendini yakacaksın. Neden? Aşk yüzünden mi? Meyra için kendini feda edeceksin yani.
Bir tek aşk değil Furkan.
Ne?
Şunu ver bakayım bir.
Ne yapacaksın? Bakacağım mı?
Bakacağım.